Covid salgınında eczacılar olarak bizler neler yapıyoruz ve nelerle mücadele ediyoruz, size bunları anlatmak istedim. Kendimizi bu ekipmanlarla korumaya çalışıyoruz. Bununla birlikte normal hasta yoğunluğumuzun belki 5-6 katı kadar fazla bir hasta yoğunluğuyla karşı karşıyayız. Maske, eldiven, kolonya, dezenfektan, bu 4 kalem dışında eczanede bulunan hiçbir ürünün fiyatı artmadı. Bizler eczacılar olarak şu anda sağlığımızı, yaşamımızı riske atarak sizlere hizmet vermeye çalışıyoruz. Biz bu mesleği bu bilinçle seçtik. Beyaz önlüğümüzü giyerken yemin ettik. Zaten bunu yapacağız her türlü. Ama sizden ricamız bu süreçte biz sizin için çalışırken, sizin için ailelerimizi bile göremiyorken, sizin için varımızı yoğumuzu ortaya katıp gece gündüz çalışıyorken lütfen siz de bizim yanımızda olun, destekçimiz olun.